Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, tefsir dersimize devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde Bakara suresinden on yedinci ayet-i kerimeden yirmi dördüncü ayet-i kerimeye inşallah mana vereceğiz. Cenab-ı Hak e, rızasına ve kitabına uygun ifade ve istifadeye cümlemize müyesser eylesin. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Meseluhum kemeselillezî istevkade nâra felemmâ azzâet mâ havlehu ve zeheballahu binûrihim ve terekehum fî zulumâtin lâ yubsirûn. Bunların durumu, yani münafıkların durumundan bahsediyor Cenab-ı Hak. Bir ateş yakmak isteyen kimsenin durumu gibidir. Ateş tam çevresindekileri aydınlattığı sırada Allah onların nurlarını, ateşlerini giderir, karanlıklar içeri bırakır. Onları karanlıklar içinde bırakır. La yubsirun fi zulümatin, onlar karanlıklar içinde kalır. La yubsirun, bunlar artık göremezler Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Summun bukmun umyun fehum la yerciun. Bunlar işte münafıklar. Münafık kimlerdi kıymetli kardeşlerim? Dışarıdan ben Müslümanım diyor, ben Allah ve Resulüne iman ederim diyor. Fakat aslen iman etmiyor. İçi başka, dişi başka. Summum bukmun umyun fehum la yerciun. Onlar sağırdırlar. Dilsiz. Neden sağırdırlar? Çünkü hakkı duymuyorlar. O kadar alimler, hoca efendiler o kadar konuşuyor, o kadar hakkı anlatıyor. E, televizyonlarda insanlara bas bas bağırıyor, internetler, e, hocalar e, cami mina, minarelerinden, hoparlörlerinden hayyâle salah, hayyâlel felah, haydi namaza, haydi kurtuluşa bağırıyorlar, çağırıyorlar fakat onlar duymuyorlar. Onların kulakları var. Fakat sağırdırlar. Onlar dilsizdirler. Hakkı konuşamıyorlar. Allah'ın varlığına, birliğine iman etmiyorlar. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah söylemiyorlar. Hakkı bile bile inkar ediyorlar ve kördürler. Allah bu kainatı yaratmış.
Yeryüzünü, gökyüzünü, her şeyi bir nizam ve intizam içinde koymuş, yıldızları yaratmış, güneşi yaratmış, yeryüzünü döşemiş. Ee, ve halaknâkum ezvâca, sizi çift çift yarattıktır. Ve ce'alnâ nevmekum subâta, uykunuzu bir dinlenme kıldık. Gündüzü bir kazanma zamanı kıldık size tohumlar, bitkiler, ağaçlar, sarmaş dolaş olmuş bağları, bahçeler ve bağları yetiştirmek için üst üste yığılıp şakır şakır akan sular indirdik. Bu kadar nimetler, meyveler, sebzeler yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. İşte hayvanlar, tavuk gidiyor sabahleyin kümese yumurtayı bırakıyor, inek sabah sütünü veriyor. Bunları görmüyorlar ve azabı hak ediyorlar kıymetli kardeşlerim. Ev kesayyibin veya bu ev e, atıf harfidir. Meselühümün üzerine matuftur. Ev kesayyibin mines sema fi zulümatun ve ra'dun ve berkun yec'alûne sâbi'aha fi âzânihim mines-suvâ'ike hazarel mevt. Ya da karanlıklar, gürleme ve şimşeğin bulunduğu gökten boşanan bir yağmura tutulmuş olanın durumu gibidir. Yıldırımlardan ölüm korkusuyla parmaklarını kulaklarına tıkıyorlar. Veya buna misal veriyor Cenab-ı Hak. Böyle yıldırıma tutulmuş, işte e, şimşek çakıyor, gök gürlüyor, e, yağmur e, bardaktan boşaldıcasına akıyor. Bu şekilde yıldırıma, yıldırım çarpıyor, yıldırımlardan her an ölecekmiş gibi bir korkuya düşüyorlar. Kulaklarını kapatıyorlar. Vallahu muhitun bil kafirin. Halbuki Allah kafirleri kuşatmıştır. Allah'tan kaçış yok. Son nefes Azrail Aleyhisselam gelmeden önce iman etmeleri şarttır. Yoksa kurtuluş yoktur. Nereye kaçarsan kaç, ölüm seni bulacak. Eğer kafir olarak, müşrik olarak, münafık olarak ölmüşsen ebedi cehenneme gideceksin. Şu anda dünyadaki bütün Hristiyanlar ve Yahudiler de bunlar kafir statüsüne girerler. Mutlaka İslamiyet'e, mutlaka Müslüman olmak, son Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'i mutlaka kabul etmeleri, ona iman etmeleri şarttır, farzdır kıymetli kardeşlerim. Devam ediyoruz. Yekâdul berqu yakhlafu absârahum kullama azâle meşe fîhî ve izâ zalama aleyhim kâmû ve lev şâ'allâhu lezâbe bisem'ihim ve absârihim innallâhe alâ kulli şeyin kadîr.
Şimşek neredeyse gözlerini alıverecek. Önlerini aydınlattı mı ışığında yürüyorlar. Karanlıklar üzerlerine çöktü mü çakılıp kalıyorlar. Eğer Allah dileseydi elbette onların işitmelerini ve görmelerini de alıp alıverirdi. Evet, Allah zaten dileseydi bütün dünyayı, e, herkesi zorla da iman ettirirdi. Ve Allah dileseydi o münafıkları ve müşriklerin işte gör, dünyada gözlerini de kör ederdi, kulaklarını da sağır ederdi kıymetli kardeşlerim. İnnallahu ala innallahu ala kulli şeyin kadir. Allah her şey üzerinde kadirdir. Buradaki inne tahkik içindir. Cümlenin manasını kuvvetlendiriyor. Allah her şey üzerinde kadirdir. Dileseydi, fakat iradeyi insanoğluna vermiş. Yani bir insan e, hidayete isterse Allah ona hidayeti verir. Dalalete isterse Allah ona dalaleti verir. Kıymetli kardeşlerim, adam e, cezaevine düşüyor. E, kader mahkumu, Allah'a iftira atıyorlar. Kader mahkumuyuz diyorlar. Sen adamı öldür, sen hırsızlık et, sen e, gasp et, sen adamı kes, doğra, biç, ondan sonra cezaevine düş, ondan sonra kader mahkumuyum de. Yok ya, Allah sana iradeyi cüziye vermiştir. Sana arabanın direksiyonu gibi arabaya biniyorsun, e, arabayı ister Edirne'ye sürüyorsun, ister Rize'ye sürüyorsun, ister İstanbul'a İstanbul'a sürüyorsun. O yaptığın işlerden mesulsün. Kul kasiptir, çalışan gayret eden Allah haliktir. İnsan e, her nasıl ölürse ölsün, ister tapancaya da vurulsun, ister göçük altında kalsın, her şekilde nasıl ölürse ölsün, mutlaka eceliyle ölmüştür kıymetli kardeşlerim. Devam ediyoruz. Ya eyyühen nâsü'budu, ey insanlar, abide ya'budu, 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 u'bud, u'buda, u'budu. Emraz, ey insanlar, Allah'a ibadet edin. Rabbikumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Sizi yaratan ve sizden öncekileri yaratan Hazreti Allah'a ibadet edin. Biz dünyaya neden geldik? Ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liya'budûn. Ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım. Allahu Teala öyle buyuruyor. Biz dünyaya ibadet için gelmişiz. İşi yanlış anlamayalım. Yemek, içmek, gezmek, tozmak meşru çerçevede bunları da yapacağız. Ama ilk e, Allah'a ibadet farzlar, vacipler, sünnetler.
İnsanlara iyilikleri, hayır hasenatları, zekatlar, fitreler, sadakalar devam ediyor. Ellezî ceale lekumul arda firâşen ve semâe binâ. Ellezî ol bir Allah ki ceale lekumul arda, yeryüzünü sizin için kıldı, yaptı. Ne yaptı? Firâşen, bir beşi, bir döşek yaptı ve semâe binaen, gökyüzünde sizin için bir bina yaptı. Üzerimize yedi kat sağlam gökyüzü bina etti. Nebe suresinde geçiyor üzerimizde. Buradan görmüyoruz fakat üzerimizde yedi kat gökyüzü bina var. Bina yaptım diyoruz. Gökyüzünü sizin için bina yaptım. Ve enzele mines semâi mâen fahrace bihi mines semerâti rizqan lekum. Ee, ve enzele indirdi. Nereden? Mines semâi, gökyüzünden maen, gökyüzünden yağmur indirdi. Fe ahrece çıkardı. Harace çıktı. İfal babını naklediyoruz. Fe ahrece çıkardı. Bihi mines semerati rizqan lekum. Yeryüzünden sizin için türlü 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 meyveler, sebzeler, semerat, her şey yeryüzünden sizin için rızıklanın diye sizin için çıkardım buyuruyor Allahu Teala. Fela tec'alu lillahi endâde ve entum ve entum te'lemun. Bile bile Allah'a ortaklar koşmayın. Kıymetli Müslümanlar, inne şirke le zulmun azim. E şirk en büyük zulümdür. Bile bile Allah'a kesinlikle ortak koşmuyoruz. Allah'tan başka ilahlar yoktur. İşte başka ülkelerde görüyoruz işte inekler, fareler, e, ne bileyim putlar, e, bir sürü bir sürü e, e, kendilerine ilah edi, ediniyorlar. Kesinlikle ve kesinlikle tövbe edilmediği takdirde ebedi cehennemi boylarsın. Çıkış yok. Onun affı yok. Ona genel af vurmaz. Şefaat vurmaz. Bütün peygamberler şefaat etse gene de sana şefaat vurmaz. Şirk çok büyük bir zulümdür. Allah'a çok büyük bir günahtır kıymetli kardeşlerim. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi suretin min mislihi ve du'u şuhadâkum min dunillahi in kuntum sadikin. Eğer kulumuza peyderpey indirdiğimiz Kur'an'dan şüphe ediyorsanız haydi onun diyor Allahu Teala mislihi bir mislini getirin bakayım. Eğer kuluma indirdiğimiz e, Kur'an-ı Kerim'den şüphe ediyorsanız onun bir mislini getirin ve Allah'tan başka güvendiklerinizin de tümünü çağırın. Hepsini de Allah'tan başka güvendiğiniz herkesi de çağırın. Eğer doğru in kuntum sadikin, eğer doğru söylüyorsanız bunu yapın. Yok yapamazsa fe illem tef'alu ve lem tef'alu fettekun nârelleti vequduhan nas vel hicara.
Ee, yok yapamazsınız ki, asla ve kata yapamayacaksınız. O halde fettekun nârelleti ve kûdhan nâs vel hicâre, kafirler için hazırlanan kafirler için hazırlanan yakıtı insanlarla insanlar ve taşlar olan cehennem azabından sakının. Kıymetli kardeşlerim, o iddet hazırlandı. Kim için? Lil kafirin, kafirler için hazırlanmış olan cehennem azabından kendinizi ve ailenizi, çoluk çocuğunuzu sakındırın. Allah'a ve Resulüne iman edin. Ee, bir elimizde kitap, bir elimizde Peygamber Efendimizin e, hadis-i şerifleri, sünneti, e, bu şekilde hayatımızı devam ettirmek zorundayız. Eğer devam ettirmek zorunda değilsek e, bunun karşılığı uiddet, hazırlandı. Kim için? Elil kafirin, kafirler için hazırlanmış olan o cehennem ateşine dosdoğru gideriz. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza buyursun. Cenab-ı Hak e, son nefesimize kadar, son nefesimizde dahil ehl-i sünnet vel cemaat itikadından, mezhebinden bizi ayırmasın. Bir dahaki dersimizde Bakara suresinin yirmi beş ve yirmi dokuzuncu ayeti kerimelerine mana vereceğiz. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim.